Merak etmeyin siz. İnşallah yoluna girecek her şey.
İnşallah, inşallah.
Ya.
Ey ahali! Duyduk duymadık demen. Şehri Bursa'mızın yeni kadısı, Cami Atik Naibi Mahmud Efendi olmuştur. Allah hayırlı eyleye. Duanızı eksik etmeyesiz. Duyduk duymadık demen.
Ee, hocam. Neye niyet, neye kısmet. Allah'ım hayırlısını nasip eyleye inşallah.
Gayrı makam sizindir Kadı Hazretleri. Hayırlı ola, Allah utandırmaya. Hepimiz bahtiyarız. Eminim ki rahmetli kadımız Nazırzade Ramazan Efendi de bahtiyardır. Gönlünüz ferah ola.
Gönlüm nasıl ferah olacak Doğan? Ne hesap eder idik, ne bulduk? Ben Bursa'dan hepten ümidimi kesmiş idim.
Demek ki Bursa sizden kesmemiş Kadı Hazretleri. Dayı şehzademizin de bunda büyük payesi vardır ki size itimat eder. Şimdi onun itimadını da berhava etmemek gerek.
Allah Bursa'da bu makamda kalıp dini devlete hizmet etmeyi nasip etmiş ise bize de gereğince amel etmek düşer.